Hadi biz de yola çıkalım.
Şirket Suriye konusunda çok hassas. Bölgede mutlak bir hakimiyet kurmamız lazım.
Petrolün büyük kısmı elimizde.
Yetmez. Stratejik bölgeleri birer birer kaybediyoruz. Eğer Koral kurulursa petrol de elimizden uçup gidecek.
Koral hava savunma sistemlerimizi kör edecek. SİHA'lar burnumuzun dibinde operasyon yaptığında artık ruhumuz duymayacak. Bir tanesini bile tespit edemeyiz.
Koral kurulursa Doğu Akdeniz'de işimiz çok zorlaşır. Bu çok net.
Hemen harekete geçmemiz lazım.
Dün Koral'ın parçaları Türk üssüne geldi. Kurulum çalışmalarına başladılar bile. Bu meseleyi bugün halletmemiz lazım.
Ben her şeye hazırım. Biliyorsunuz, Türklere karşı kullanılacak her türlü mühimmatta yüzde otuz iskontolu.
Yine mesele paraya geldi.
Geçen gün yaptığımız operasyonun parasını daha almadım Fadi.
Benden sana bir tavsiye. Böyle masalarda paradan bahsedersen kendini küçük gösterirsin. Hatem,
Efendim patron.
Beşir geldi mi?
Beş dakika içinde burada.
Hepimiz para için yapmıyor muyuz bu işleri?
Parayla her şeyi satın alabileceğini düşünüyorsun. Yanlış. Parayla yiyecek satın alabilirsin. Ama iştah alamazsın. İlaç satın alabilirsin. Ama sağlık alamazsın. Bilgi alabilirsin. Ama bilgelik alamazsın. Eğlence alabilirsin. Ama keyfin olmaz. Parayla işini yaptıracağın adamlar bulabilirsin. Ama dost bulamazsın. Elhasıl parayla her şeyin kabuğunu satın alabilirsin. Ama çekirdeğini satın alamazsın.
Bunlar paralı askerler mi?
Kiralık katil desek daha doğru olur.
Her türlü önlemi almışlar.
Sizi bir süre bekleteceğiz.
Sebep?
Emir böyle efendim. Üzerinizi aramamız gerekiyor.
Tamam, bırak arasınlar.
Çantanızı aramak zorundayız efendim.
Çantanızda metal eşya var mıdır?
Ne bileyim ben, uzatmayın artık.
Çantanızı açmanızı istemek zorundayım efendim.
Yeter, bu ne cüret? Sen beni arayamazsın, çekil önümden.
Başkanım adam çantayla mekana giriş yaptı.
Güzel. Fadi'nin içeride olduğundan emin olmamız gerekiyor Serdar.
Anlaşıldı.
Aa, bunlar ne ya? Bu adamlar var ya insanı parçalar ha. Uzay, sakın bizimkiler içeri girecek falan değil mi?
Hayır, uzaktan patlatacak.
Ha, ah, iyi iyi. Uzaktan yani bombayla değil mi?
Gürcan, artık adaptasyon sürecini bitirdiğini düşünüyorum. Operasyon sırasında lütfen artık soru sorma. Kaç kere söyledim, konsantrasyonunu bozuyorsun.
Tamam, hemen tersleme. Aklıma geldi bu Macide'nin bomba şeyiyle değil mi? Uzay. Son bir soru sorabilir miyim? Aklıma geldi de.
Soru sormak yerine mekanla ilgili araştırma yapmanı tavsiye ederim.
Hmm. Ben de sana daha az didaktik olmanı tavsiye ederim. Ama nerede?
Umarım içeridesindir Fadi.
Buyurun Beşir Bey.
Şimdi bir saniye.
Bu taraftan.
Neredesin sen?
Efendim küçük bir aksilik.
Kes. Bırak çantayı.
Fadi bu.
Arkadaşlar müsaadenizle. Bu zevki başkasına veremem. Kusura bakmayın, bencillik yapacağım.
Buraya kadarmış Zahit Fadi.
Başkanım, Fadi'nin içeride olduğunun teyidini aldık. Emriniz?
Patlatın.
Emredersiniz. Bu başkan için.
Para da geldiğine göre artık iş konuşabiliriz. Tüm plan ve krokiler burada. Fazla vaktimiz yok. Operasyon bugün gerçekleşmeli.
Dur.
Türkler oyun kurmadan onların oyunlarını bozacağız.
Saldırı planlıyorlar.
Ee, hala niye patlamadı?
Serdar, ne oluyor?
Başkanım Fadi bir saldırı planlıyor. Detaylarını öğrenmek istiyoruz.
Bu operasyon Türkleri psikolojik olarak da çok yıpratacak.
Biz yeterince yıprandık. Artık intikam alma zamanı.
Geçen günkü operasyonun parası.
Sizinle çalışmak büyük zevk.
İki saat içinde operasyonu gerçekleştirebilir misiniz general?
İki saat çok bile.
Şunu arabaya götür.
Operasyona işaretlenmiş bölgeden başlayacağız.
Ne oldu? Ses uzaklaştı.
Hay Allah, çantayı dışarı çıkardılar.
Kahretsin.
Tamam. Tamam, bir sakin olalım önce.
Nasıl sakin olalım Zehra? Yine bir saldırı planlıyorlar. Daha geçen gün şehit vermedik mi? Tabutları hepimiz görmedik mi? Kim bilir bu sefer nereye saldıracaklar? Kim bilir bu sefer kaç şehit vereceğiz? Şimdi kaç anne baba evlatsız kalacak, kaç çocuk babasız kalacak? Nasıl sakin olalım?
Peki. Bunların bir daha yaşanmaması için sakin olmamız gerekiyor. Bulacağız bir yolunu. Şimdi bu saldırının bilgisini nasıl alabiliriz? Herkes buna kafa yorsun.
İçeriden çıktıklarında takip edelim.
Bir hareketlilik var. Çıkıyorlar.
Fadi'yi görebiliyor musunuz orada mı?
Olumsuz.
Ya burada bir sürü araba var. Hangisini takip edeceğiz?
Bilmiyorum.
Yahu neler oluyor? Araçta kimler var?
Başkanım bilmiyoruz. Hepsi mekanı terk etti. Büyük ihtimalle Fadi de içlerinde.
Peki saldırıyı öğrenebildiniz mi?
Maalesef.
E ne yapacağız şimdi?
Bu herifler nereye gidiyor? Nereye?
İçeri gireceğiz. Etrafta hala korumalar olduğuna göre toplantıdan birisi hala içeride. Saldırı hakkında bir şey öğrenmek istiyorsak içeri gireceğiz.
Olmaz.
Başka bir fikrin var mı?
Etrafı görmüyor musun Serdar? Çok kalabalıklar.
Başkanım, toplantıdan birisi hala içeride.
Ha, içerideki adam büyük ihtimalle Yevgeni Zirkov. Görünürde güvenlik şirketi sahibi ama aslında bölgedeki bütün paralı askerler ona bağlı. Kapıdaki adamlar da onun adamları ve karşınızdaki çiftlik Zirkov'a ait.
Tamam. Saldırı hakkında bir şey öğrenmek istiyorsak bu adama ulaşmalıyız.
İçeriye giremezsin Serdar.
Başka yolumuz yok başkanım.
Jandarma özel harekatla irtibata geçiyorum. Hemen olay yerine intikal edecekler.
Adamlar çoktan çıktı ama vakit kaybederiz.
Tamam. İnisiyatif sende. İşinizi sessizce halledin.
Emredersiniz.
Dikkatli olun.
Hadi arkadaşlar bitirelim şu işi.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Gürcan, şu Zirkov'un fotoğrafını yollasana.
Ee, hemen, hemen gönderiyorum. Gönderdim.
Tamam. Hakkı dayı. Hazır mısın?
Evelallah her zaman.
Hakkı dayı. Sessiz olacağız.
Biz de gelelim.
Kalabalık olmayalım.
Doğru yol olduğuna emin misin?
Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama şu an başka çaremiz yok.
Anlaşıldı. Başkanım, jandarma özel harekat yola çıkmış.
Yani harekatçıları beklesek daha doğru olmaz mıydı?
Sahada olmak başka bir şey Gürcan. Bazen neyin gerekli olduğunu masa başından görmek zor. Ama ben sahada olsam ne yapardım diye düşünüyorum. Aynı şeyi yapardım.